Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Videoyu baştan sona izlemenizi tavsiye ederim. Gördüğünüz üzere bizi izleyenler, dinleyenler ya da Instagram'dan takip edip de söylediklerimizi harfiyen uygulayanlar yüksek puan alıyor. Size de tavsiyem videoları baştan sona izleyin. Videoları beğenin, kanala abone olun. Hızlı bir şekilde soru çözümlerimize geçelim.
Görselde iki yönlü 3 şeritli karayolu bölümünde seyreden araçlar verilmiştir. Yol çizgilerine göre hangi numaralı araç sürücüleri hatalı sollama yapmaktadır? Şu düz çizgi, şu kesikli çizgi arkadaşlar. Düz çizgide sollama olmaz biliyorsunuz. Bir numaraya bakalım. Bakın bir numaralı araç bu şeride geçmiş. Şu levhaya da bakmamız gerekiyor. Dolayısıyla bir numaralı araç hatalı sollama yapmıştır. 2'ye bakalım. Değerli arkadaşlar, 2'de de bir yine sollama durumu var. Bunda da bir sıkıntı var. Bu da yanlış. Düz çünkü kesik çizgi. 3'e bakalım. 3'te arkadaşlar yoluna devam eden bir araç görüyoruz. Dolayısıyla herhangi bir hata sollama yok. Burada doğru cevabımız A seçeneği, 1 ve 2 hatalı işlem yapmıştır. Düz çizgiler biliyorsunuz sollama yapılmaz. Kesikli çizgiler sollama yapılır. Düz çizgi hangi taraftaysa o taraf ilgilendirir arkadaşlar. Sonraki sorumuza geçelim. Evet, yine resimli bir ilk yardım sorusu. Ehliyet sınavında son zamanlarda resimli soru çok soruyorlar. Animasyonlu soru. Animasyon 5 tane gelir arkadaşlar. %10'unu oluşturuyor. Fakat şöyle söyleyeyim, animasyon soruları bu sözel soruların videoya dönüştürülmüş hali. Yani siz şu soruyu çok iyi biliyorsanız, çok iyi anlarsanız bunu videoyla da anlatsa, animasyonla da sorsa, resimle de sorsa, nasıl sorarsa sorsun bilirsiniz. Sorumuza dönelim. Resimde uygulaması gösterilen ve kazazedenin omuriliğine zarar vermeden araçtan çıkartılmada kullanılan tekniğe ne denir? İtfaiyeci yöntemi, rentek manevrası, sürükleme yöntemi, hemlik manevrası. Değerli arkadaşlar, kişiyi araçtan çıkartmada kullanılan tek bir manevra var. O da rentek manevrası. Araç, rentek, araç, R, ikisi bak, R. Araç, rentek, araç, rentek. Şimdi rentek manevrasının amacı nedir? Onu öğrenin yalnız çıkar. Omuriliğe zarar vermeden çıkartmak kişiyi. Omurilik zarar görse ne oluyor? Kalıcı ya da kısmi felç oluşabiliyordu. Şimdi rentek manevrasıyla karşınıza gelebilecek şunlar. Fotoğrafları bunlar arkadaşlar. Sınavda bu fotoğrafları sorabilirler. Bir de rentek manevrasının amacı neymiş? Bak, omuriliğe zarar vermeden araçtan çıkartmada kullanılır. Bir de rentek manevrasında bu kadar şey var arkadaşlar. Ha şu. Bu uygulama solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi tehlikeli durumlarda uygulanacaktır diyor. Bakın. Bu da çıkıyor sınavda. Bu kısım özellikle çıkıyor. Solunum durması, yangın tehlikesi, patlama gibi durumlarda kullanılacak, uygulanacak bir yöntem. Sonraki sorumuza geçelim.
Motorun çalışma sıcaklığını öngörülen sıcaklık sahası içerisinde tutarak piston, silindir, silindir kapağı gibi parçalarda malzeme zararları oluşmasını önleyen sistem. Motorun çalışma sıcaklığını sıcaklık sahasında, yani belirli bir sıcaklıkta, ideal sıcaklıkta tutan sistemin ismi nedir diyor. Şarj sistemi, yakıt sistemi, soğutma sistemi, göstergeler sistemi. Değerli arkadaşlar, bakın burada nedir? Sıcaklık, soğukluktan bahsediyor. Şıkları inceleyelim. Şarjla alakası olabilir mi? Hayır. Yakıtla alakası olabilir mi? Hayır. Göstergelerle alakası olabilir mi? Hayır. Tabii ki bu soğutma sistemiyle alakalı. Zaten soruyu da dikkatli okursak sıcaklık, soğukluk, bakın. Bunlardan bahsediyor. Daha çok sıcaklıktan bahsediyor. Bu soğutma sisteminin işlevinden bahsediyor burada. Arkadaşlar bu radyatör sayesinde, yani soğutma sistemi sayesinde araç belli bir sıcaklıkta tutuluyor. Radyatör sayesinde araç çok ısınmışsa soğutuluyor. Ortalama 90 derece çalışır araçlar. Bu bazen değişse de genel ortalaması budur. En ideal performansı markadan markaya da değişir. Yeni nesil araçlarda da değişebilir fakat 90 derecedir. Bu derece sistemin aracın o seviyede tutulmasını sağlayan sistem soğutma sistemidir. Radyatör aracılığıyla yapıyor bu işlemi, biliyorsunuz. O da bir sınav sorusuydu. Radyatör nasıl soğutuyor suyu? Aracın önünde bulunan peteğe benzeyen bir şey var arkadaşlar. Mutlaka fotoğrafını görmüşsünüz. Ha, şurada bir, hatta ben fotoğrafını koymuş bulunuyorum. Evet. İşte arkadaşlar radyatör sayesinde soğutma yapıyor. İşte şurada. Bunu da bazen sınavda soruyorlar. Şurada fotoğrafını koymuşuz iyi ki. Bakın soru işaretiyle bu parçanın ismini soruyorlar. İşte bu parça radyatör. Şu şekilde de yakından gösterimini yaptık. Arkadaşlar bakın sabit sıcaklıkta kalmasını. Şurada termostat var bunun içerisinde. Bir de çıkarsa buradan termostat sorusu çıkıyor. Termostat da evimizdeki termoslar gibi düşünün. Isıyı sabit sıcaklıkta kalmasını sağlıyor. Termostatı soruyorlar. Fan var. Yine fan aracın işte şu hemen radyatörün arkasında. Arkadaşlar aracın içerisindeki su, aşırı ısınmış su peteğe geliyor. Peteğin içerisinde bulunan ince kılcal borular aracılığıyla şuradan hava akışı sağlanıyor. Arkada da fan çalışıyor. Bu sayede motor soğumuş oluyor. Yani 90 derece, yani çalışması için ideal sıcaklıkta tutulmuş oluyor. Bu soğutma sistemiyle alakalı bir durum. Doğru cevabımız C idi. Bu sayede bir konu anlatımı da yapmış olduk. Soğutma sisteminin radyatör konusunu. Bir sonraki soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında sürücünün asli kusurlu sayılacağı durumlardan biri değildir? Asli kusur neydi? Kesin suçlu. A. Kurallara uygun olarak park etmiş araçlara çarpmak. B. Geçme yasağı olan yerlerden geçmek. C. Kavşaklarda geçiş önceliğine uymak. D. Arkadan çarpmak.
Şıklar tek tek inceleyelim. Kurallara uygun park etmiş araçlara çarpmak asli kusur sebebi midir? Evet. Geçme yasağı olan yerlerden araçları geçmek asli kusur sebebi midir? Evet. Kavşaklarda geçiş önceliğine uymak bir kusur mudur? Hayır. Asli kusur sebebi midir? Hayır. Arkadan çarpmak da yine asli kusurdur. O zaman doğru cevabımız ne? C seçeneği. Asli kusur olmayan C seçeneği var. Diğerleri asli kusurdur. Şimdi asli kusurlarla ilgili karşımıza çıkabilecek birkaç madde var. Hepsine bir bakalım hızlı bir şekilde. Çünkü soruyorlar arkadaşlar. Kırmızı ışıkta geçmek, görevlinin dur işaretinde geçmek, taşıt giremez levhasının olduğu yerlerde geçmek, yine yanlış şeride girmek, arkadan çarpmak özellikle asli kusurların en büyüğü bak arkadaşlar. Arkadan çarpma ile ilgili bir de şöyle soru gelir. Arkadaşlar arkadan çarpma sebebi nedir genel olarak? Takip mesafesine uymamak. O da önemli. Geçme yasağı olan yerlerde araç geçmek, kavşaklarda geçiş hakkına uymamak, geçiş kolaylığı sağlamamak, kurallara uymamak, park etmiş araçlara çarpmak. Genel olarak asli kusur sebebi bunlar. Tabi arttırabiliriz bunları fakat sınavda karşımıza bunlar çıkıyor daha çok. Sonraki sorumuza geçelim.
Yukarıdaki verilenler için hangisi söylenir? 1. Gece öndeki araç geçilirken uzağı gösteren ışıkların kullanılması yasaktır. 2. Sis ışıklarının sis, kar, şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu haller dışında kullanılması yasaktır. Şimdi tek tek bakalım. Söylenen söylenir diyor. Şıkları sonra inceleriz. Şu an doğruları bulalım. Değerli arkadaşlar, gece öndeki araç geçilirken uzağı gösteren ışıkların yakılması doğru mudur? Yanlıştır. Yakını gören ışıkları yakacağız. Bir aracın arkasındaysak ya da araç karşımızdan geliyorsa yakını gösteren ışıkları kullanacağız. 2. Sis ışıklarının sis, kar, şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu haller dışında kullanılması yasaktır. Evet, bu doğru. Yani sis ışıklarını sadece sis durumunda, kar, buz ve benzeri durumlarda kullanabilirsiniz diyor. O halde doğru cevabımız 1 yanlış, 2 doğru olmak üzere B seçeneğini işaret ediyor. Sonraki sorumuza geçelim. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi uzunluk anlamında gabari sınırlamasının olduğunu bildirir? İnceleyelim şıklarımızı. Değerli arkadaşlar, tabii ki cevabımız C diyenler doğru bildi. Bu dingil başına 6 ton, bu genişlik anlamında gabari sınırlaması, bu da yükseklik anlamında gabari sınırlaması. Fakat C seçeneğindeki şey resim uzunluk anlamında. Yani diyor ki 10 metreden uzun araç iseniz buraya girmeyin. Yani yolda sizin için tehlike oluşabilir demek istiyor. Doğru cevap C seçeneği. Sonraki sorumuza geçelim.
Şekildeki trafik işaretini gören sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? İşaretimizi görüyorsunuz. Kaygan yol. Bunu görürse hangisini yapması yanlıştır? Yolu kontrol etmesi, aracını yavaşlatması, takip mesafesini azaltması, bu bölgeden dikkatle geçmesi. Tabii ki doğru cevabımız C diyenler doğru bildi. Arkadaşlar takip mesafesini azaltmıyoruz. Yol kaygan, bir tehlike durumu var. Bilakis arttırıyoruz. Unutmayın. Yolu kontrol etmesi doğru bir davranış. Yavaşlamak doğru bir davranış. Dikkatli geçmek doğru. Fakat azaltmak, bakın burası tuzak. Bunu azaltmayacak, arttıracak takip mesafesini. Aradaki mesafeyi açacak yani. Bu yanlıştır. Geçelim sonraki soru. Aşağıdaki durumların hangisinde aracın kurallara uygun olarak durdurulması ve kontağın kapatılması gerekir? Gösterge panelinde cam rezistans lambasının yanması, araçtan yanık kablo kokusunun gelmesi, klimanın yeteri kadar serinletmemesi, araç yakıtının azalması. Değerli arkadaşlar, doğru cevabımız B seçeneği. Araçtan yakıt kokusu, yanık kablo kokusu ya da yakıt kokusu alırsak durduruyoruz aracı, kontağı kapatıyoruz. Çünkü yangın tehlikesi oluşabilir. Aracı durdurmamız gereken birkaç durum var. Onlardan biri yanık kokusu, yakıt kokusu. Bir diğeri yağ lambasının yanması, hareket halindeyken bunlar arkadaşlar. Bir diğeri akü işaretinin yanması, akü lambasının, akü lambası, hararet, bir de hararet lambası var. Evet, 5 tane madde var. Bunlar sınavda çok çok çıkar. Hararet lambası, akü lambası, yağ lambası, bir de araçtan yanık kokusu gelmesi, bir de yakıt kokusu. Yani mazot, benzin kokusu gelmesi durumunda kontağı kapatıp durdurmanız gerekiyor. Sonraki sorumuza geçelim.
Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi kavşaklarda üzerinde bulunan yolun tali yol olduğunu ve ana yoldan yoldaki araçlara yol verilmesi gerektiğini bildirir? Yani hangi levha tali yolda bulunur diyor. İnceleyelim şıklarımızı. Değerli arkadaşlar, tabii ki bu levhalarımızdan A seçeneğindeki levha tali yolda bulunur. Bu da şu anlama gelir. Yol ver levhasıdır. Bu yol ver anlamına gelir. Yani ana yoldaki araçlara yol ver demek oluyor. C seçeneği, D seçeneği ve B seçeneği farklı anlamlar içeriyor. Onları da söyleyeyim tek tek, aklınızda kalsın. Yine burada C seçeneği taşıt trafiğine kapalı yol anlamına geliyor. B seçeneği karşıdan gelene yol ver. Bu da taşıt giremez anlamına geliyor arkadaşlar. Şurada da levhaların fotoğrafını açtım hemen sizler göresiniz diye. Bakın şuydu. Taşıt trafiğine kapalı yol. Şu levhamız neydi? Şurada pardon. Karşıdan gelene yol veri sormuşlardı. Bir diğer levhamız da şu idi. Hangisi? Bir saniye zamanınızı alıyorum. Kusura bakmayın. Fakat
Neyse şu taşıt gremez levhası gördüğünüz üzere şurada mouse'un olduğu yerde. Arkadaşlar bunlar tek tek bu şekilde uygulamamızın içerisinde var. Ben uygulama bir tane yaptırdık kendimiz için, öğrencilerimiz için. Sizler de faydalanabilirsiniz. Fakat bu levhaları ve benzeri konu anlatımlarını uygulamalarımızın içine koyduk. Uygulamayı indirmek için linkimiz açıklama kısmında videonun. Oradan indirin. Mutlaka çıkmış sorular var uygulamanın içerisinde, çıkabilecek sorular var, konu anlatımları var. Uygulamayı mutlaka indirin. Günlük en az 150-200 kadar soru çözmenizi tavsiye ediyorum. Bir de günde bir ya da iki tane de video izlerseniz, bu şekilde bir ay çalışırsanız sınavı geçme garantisi veriyoruz biz öğrencilerimize. Sonraki sorumuza geçelim. Motor yağı kontrol edilirken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilir? A. Aracın düz zeminde olmasına, B. Aracın yan tarafının eğik olmasına, C. Aracın ön tarafının kalkık olmasına, D. Aracın arka tarafının kalkık olmasına. Değerli arkadaşlar, motor yağını biliyorsunuz neyle kontrol ediyoruz? Bu da sınav sorusu, söyleyeyim. Motor yağını kontrol ettiğimiz şeyin ismi motor yağı çubuğu. Çubukla, özel bir çubuk arkadaşlar. Üzerinde kademeler var. Minimum, orta, maksimum gibi kademelerden oluşuyor bu motor yağı çubuğu. Biz bu çubuk aracılığıyla motorun yağını kontrol ediyoruz. Peki mantıken şöyle düşünün. Evde bir sıvının seviyesini ölçmek istersek, sonuçta o da yağ. Yağın seviyesini ölçmek istersek ne yapacağız? Tabii ki öncelikle mutfak taşının, yani tezgahın üzerine koyuyoruz düz bir zemine. Burada da aynı şekilde araç içerisinde bulunan yağın seviyesini kontrol etmek istersek düz bir zeminde olmalı. Yani eğik bir zeminde olursa yağ bir tarafa akar, doğru bir tespit olmaz. Dolayısıyla bir şeyin seviyesi, sıvı bir şeyin seviyesini ölçerken düz bir zemin olması önemli. Kesinlikle eğik ve benzeri bir durum oluşmamasına dikkat ediyoruz. Burada doğru cevabımız A seçeneği. Bir sonraki soruya geçelim. Ağızdan ağza suni solunum yapılacak olan kazazede boyun travması yoksa verilecek en doğru pozisyon. Değerli arkadaşlar, boyun travması önemli. Boyun travması varsa kişi felç olur biliyorsunuz. Yanlış müdahalede. Bakalım en doğru. Eğer bu boyun travması yoksa en doğru pozisyon neymiş öğrenelim. A. Başın sert bir zeminle hafif yana dönük olması. B. Başının altına yastık konularak sırt üstü yatırılması. C. Sırt üstü yatar pozisyonda iken başının geriye doğru olması. D. Sırt üstü yatar pozisyonda iken çenenin göğsüne değecek şekilde olması. Değerli arkadaşlar, eğer boyun travması olma ihtimali yok ise, dolayısıyla omurilik zarar görmeyecekse, omurilik zarar görürse de felç oluyor biliyorsunuz. Eğer bu durumlar yoksa, bakın boyun travması riski yok ise C seçeneğindeki gibi bir işlem yapıyoruz. Sırt üstü yatırıyoruz, başını geriye doğru alıyoruz. Bakın burada bu yapılan pozisyonda.
Fotoğrafını buraya koydum. Normalde soruda fotoğraf yoktu. Ben ekstradan koydum. Akılda kalıcılığı artsın diye. Bakın arkadaşlar bu önemli. Yalnız şuna dikkat edin. Boyun travması olduğu zaman felç geçirir, omurilik zarar görür. O zaman bu pozisyonu vermiyoruz. Geçelim sonraki sorumuza. Resimde görülen manevra hangi amaçla uygulanır? Manevramıza bakalım fotoğrafımıza. Burada bir tane fotoğrafımız var. Sık çıkar arkadaşlar bu. İlk yardım bölümünde ehliyet sınavında çıkabilecek karşınıza soruların başında geliyor. Onun için bunu iyi dinleyin. A. Kanamanın durdurulabilmesi için. B. Dolaşımın değerlendirilmesi için. C. Kemik kırıklarının tespit edilmesi için. D. Yabancı cisim tıkanmalarında solunum yolunu açmak için. Bu manevramız bir ismi var, özel ismi. Sınavda onu da soruyorlar sık sık. Tabii ki Hemlik manevrası diyoruz biz buna. Bu amacımız ne Hemlik manevrasında? Evet, solunum yolunu açmak. Yabancı cisim varsa, tam tıkanma var ise Hemlik manevrası uygularız. Şu Hemlik manevrası ile birkaç konu anlatımı yapalım. Sık çıkacak, çıkmış olabilecek şeyleri anlatayım. Bu konudan soru gelirse bir daha hiç kaçırmazsınız. Dikkatle dinleyin. İşte Hemlik manevrası tam tıkanma diye tabir edilen durumlarda uyguluyoruz. Arkadaşlar unutmayın, tam tıkanmada kısmi tıkanma olursa, yani kişi hafif öksürebilir, az az nefes alabiliyorsa bu kişiye müdahale etmiyoruz. Bakın burada yazdım. Öksürmesi yönünde teşvik ediyoruz. Öksürmesini söylüyoruz. Ama tam tıkanmada ne oluyor? Nefes alamaz. Acı çeker, ellerini boynuna götürür. Konuşamaz. Rengi morarmışsa bu durumda Hemlik manevrası uygulanır kişiye. Unutmayın. İşte Hemlik manevrasının aşamaları da şu, zaman zaman bu aşamalar da çıkar. Hem yazılı hem fotoğraf olarak burada aşamalar var. Hatta şöyle yapalım. İşte şu şekilde şurada bakın elini geçirmiş. Şurada da bastırma işlemini yapıyor. Değerli arkadaşlar, bu sıralamalarda nadiren de olsa soruyorlar. Fakat şu fotoğraf Hemlik manevrasının fotoğrafı, şu da Hemlik manevrasının aşamalarının fotoğrafı. Pek kısaca tekrar edersek ne yapıyoruz? Hemlik manevrası tam tıkanmalarda nefes borusunun solunum yolunu açmak için kullanılan yöntem. Eğer kişi tam tıkanmamış, kısmi tıkanmışsa o zaman öksürmeye teşvik ediyoruz. Karıştırmayalım. Geçelim sonraki sorumuza. Evet, aşağıdakilerden hangisi virajlarda çekici tekerleklerin farklı hızlarda dönmesini sağlar? Amortisör, direksiyon, diferansiyel, kilometre sayacı. Arkadaşlar burada güç aktarma organlarından çok özel bir parçamız var. Diferansiyel. Diferansiyel görevi nedir biliyor musunuz?
Virajlarda tekerleklerin birbirinden farklı dönüş turu sağlaması, tur atmasını sağlıyor. Bu sayede de araç virajlarda kolay viraj alıyor. Şurada bir konu anlatımı yaptım. Bu konuyla güç aktarma organları. Burayı ezberleyin, iyi bilin. Fotoğrafını çekin, çıkar. Soru işareti koyarlar mesela şunun yanına. Kapatırlar ismini. Nedir derler parça. Arkadaşlar bu güç aktarma organları genel olarak budur. Diferansiyel şu işte. Çok özel bir parça. Bu parça sayesinde şu tekerlekle şu tekerlek birbirinden farklı tur sayısı yapıyor. Ve virajları dönüşü kolaylaşıyor aracın. Zaten güç aktarma organları ile ilgili bu fotoğrafı koyarlar. Ya parça sorarlar ya da diferansiyelin görevini sorarlar. O da neymiş? Virajlarda aracın daha kolay hareket edip kontrol edilebilmesini sağlar. Dönüş sırasında iç ve dış tekerlekler arasındaki hız dengesini kurar. Yani burada çıkabilecek soru güç aktarma organlarıyla bu. Ya bunun fotoğrafını verip sorular ya da diferansiyel. Özel bir şey. Parça bu. Onu unutmayalım. Bir sonraki soruya geçelim. Verilen davranışların yapılması aşağıdakilerden hangisine sebep olur? Gereksiz yere korna çalınması, egzoz susturucuların orijinalliğinin bozulması, araç camlarının açılarak yüksek sesle müzik dinlenilmesi. Şıklarım yolculuğun huzurlu geçmesine, yolculuk süresinin kısalmasına, trafiğin hızlı akmasına, gürültü kirliliğine. Arkadaşlar dikkatimizi çeken şey ne? Korna, egzozun susturucusunu bozmak, yüksek sesle müzik. Bunların geneli dikkat ederseniz gürültüye yönelik şeyler. Doğru cevabımız bu soruda tabii ki D seçeneği. Bunlara müdahale edersek gürültü kirliliğine sebebiyet vermiş oluruz. Sonraki sorumuza geçelim. Evet, çok güzel bir soru bu soruda. Yerleşim yeri içerisinde trafik işaret levhalarına yaklaşım yönünde kaç metre mesafede duraklamak yasaktır? 15, 20, 25, 30. Trafik işareti. Doğru cevabımız A seçeneği. A diyenler doğru yanıtladı. Bununla ilgili şu şekilde birkaç bilgi vereyim. Çünkü sınavda çıkıyor. Arkadaşlar sorulardan ziyade benim söylediklerimi dikkatle dinleyin. Çünkü gerçekten bir soru içerisinde ben size en az 3-4 tane soru hakkında bilgi veriyorum. Şurada bununla ilgili çıkabilecek, karşımıza gelebilecek tüm şeyleri yazdım. Durma, duraklamanın yasak olduğu yerler. Bakın okul yaya geçitlerinde sol şeritte duraklama, durma yasak. Sollama da yasak. Mesela okul yaya geçitlerinde bu da çıkıyor sınavda. Kavşak, tünel, köprü bağlantı yolları yerleşim yerleri içinde 5 metre, yerleşim yerleri dışında 100 metre. Unutmayın, bu rakamları soruyorlar. Hocam rakam sorarlar mı diyor bazı arkadaşlar. Bal gibi de soruyorlar. Unutmayın şu rakamları. Bakın köprü, tünel, kavşak bağlantı yolları yerleşim yeri içinde 5 metre, yerleşim yeri dışında 100 metre mesafe içinde durma, duraklama, park etme yasak. Görüşün yetersiz olduğu tepe üstlerinde ve yakın yerlerde dönemeçlerde, otobüs, tramvay, taksi duraklarında, duraklayan veya park eden araçların yol tarafındaki yanında, işaret levhaları yerleşim yeri içerisinde, işte bize bunu sormuşlardı, 15 metre bak. İşaret levhalarının 15 metre. Sorumuzda bunu sormuşlardı. Yerleşim yeri dışındaki işaret levhalarında ise 100 metre. Yani şehirler arası bir yolda 100 metre. Yerleşim yeri içerisinde 15 metre. Unutmayın, soruyorlar. Yerleşim yeri dışındaki karayollarında taşıt yolu üzerinde zorunlu yol haller hariç duraklamak yasaktır. Yine bir soruda da durma, duraklama, park etmeyi ayrıca anlatacağım. Şimdi ona tekrar değinmeyelim, bu çok uzamasın. Durma nedir, duraklama nedir, park etme nedir? Hepsini anlatacağım çünkü onlar da çıkıyor. Fakat şu rakamları bilin arkadaşlar. Mutlaka çıkıyor. Geçelim sonraki sorumuza.